Siz ne kadar izlerseniz ben de o kadar motive oluyorum. Tamam. Çok oyunculuğu ayarlıyorum gene. Gelmek isteyen olursa
I've gathered a list of other hunters asking for help.
gelsin diye. Lobi oluştur. dört kişi özel diyelim. Herkes öyle elini kolunu sallayarak gelmesin. Gelecek olan varsa bir iki dakika bekleyeceğim. Ondan sonra oyunu başlatacağım. Yani bu süre zarfında gelirsiniz gelmezsiniz bilemiyorum. Ben de o sırada şu malzemelere bakayım da bir. Eksik gedik olmaması lazım. Fotoğraf makinem yok mu benim? Kafa kamerası, fotoğraf makinesi bir tane. Tamam yeter. Gerçi beş tane fotoğraf istiyor. Kaç para fotoğraf makinesi? Bir tane alıyorum desem kırk dolar. Geri ödemesi yirmi dolar olacak muhtemelen. Gerçi yok. Üçte birini geri veriyor. Neyse kalsın, sıkıntı yok ya. Hocam ekle bir tane. Tamam, ben ufaktan başlayayım o zaman. Yayın esnasında gelecek olan varsa ee, ne derler ona, maç bittikten sonra gelsin. Hadi bakalım. Yani Tanglewood'dan başlayalım.
Accordingly before starting the investigation.
Şimdi herkese cevap verir. Hayaletin mumu söndürmesini sağlayın.
We've had no reports of violence, but keep an eye out.
Parabolik mikrofon. Parabolik sesi Ha, bende parabolik mikrofon varmış. Hayret. Almışım. Normalde yani uğraşmam ama ee, şimdi şu iki arkadaş benim main'im zaten bu oyunda. Bu iki arkadaşla başlıyorum hep. <laughs> Muhakkak o ikisi oluyor bende. Hocam şöyle bir açalım. Marabana maraba kardeş diyelim. O ne lan? Oo, emmoğlu be. Ne diyorsun ya? Daha şimdiden mi? Hayalet küresi var. Galiba hemen bitirebileceğiz bunu. O anladığım kadarıyla. Son bir şey daha kaldı. Eğer kapıda da parmak izi varsa galiba buluyorduk diye biliyorum. Ama tam anlamıyla hatırlamıyorum. O yüzden iddia edemeyeceğim bir şey. Ee, olmadı ama ya. E M F'i açıp atacağım şöyle bakayım.
Şöyle baksana. Bir yeri elledi o. Az önce ses geldi ama. Abi sürekli bir şeyleri atıyor bu. Parmak izi de yok gibi ama. Ben ışığı açsam mı acaba? Çünkü bu biraz sıkıntılı gibi. Anlamadım tam. Yerinden yani hiç ayrıldığını görmedim daha içeri girdiğimden beri ama hiç de belli olmaz. Hiç de belli olmaz. Böyle yani ne zaman bir yorum yapsam ben tersi çıktığı için artık yorum yapmak dahi istemiyorum. O yüzden yaşayıp görelim diyorum. Şimdi bu, evet, bu biraz sıkıntılı bir mevzuat. Burayı da açmış. Ama anladığım kadarıyla şey yok yani, parmak izi yok gibi görünüyor şu anlık ama. İlginç. Hani genelde iki odada göründü şu ana kadar, en azından bu ve bu odada bir aktivitesi oldu. Hani görünmekten kastım aktiviteden bahsediyorum. Ee, şimdi şunu alsak. Nedense ışığı açtıktan sonra bir sakinleşti gibi. Ya da ben mi öyle anladım? Bir yerden ses geldi. Eminim ses geldiğine, bardak sesi. Ama nereden? Gerçi buraya alsan olacak. Gel bakalım. Aa dur. Bir dakika bir dakika. Şeye bakmadık. Doğru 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 doğru. Bir dakika, U V'ye takıldım ben, şeye bakmadım. Hmm, dereceye bakmadım. Aklıma geldi şimdi. Ulan var ya. Unutuyoruz ya, unutuyoruz işte, yapacak bir şey yok. Yani bana kalsa yok gibi ama. Şu bırakalım bir bakalım. Şu E M F'le bir yere dokunacak o, muhakkak dokunacak. O ne lan? Ha, etrafta eşya atıyor. Anlayamadığım şey. Benim bir de akıl sağlığına bakmam lazımdı. Direkt girdim içeri tekrardan ama. Hadi bakalım.
Genelde bu odada, bu odalarda takılıyor gibi ama ben bir şöyle bir daha gireyim. Ha, burada varsa vardır ki burada değil galiba kendisi. Şurada olabilir mi? Çünkü az önce burada merhaba dedi bize. Şöyle bir bakalım. Yani burada da çok bir değişkenlik yok. sekiz virgül dokuz, yedi nokta bir, on beş beş, on, yedi nokta sekiz, yedi nokta dokuz, sekiz. Şimdi şurada mı? Hocam al bunu. Hiçbir şekilde parmak izi yok. Ben şöyle bir dışarı çıkacağım. Raiju. Evet bulduk. Katılımız Raiju'ymuş. Şimdi burayı bir es geçelim. Şimdi mum. Mum vardı değil mi? Şu yan görevleri yapıp biraz para kasacağım ya. Ee, mumu söndürmesini sağlayın. Çok büyük riske atıyorum. Normalde Raiju biraz agresif kendisi. Özellikle de bana karşı tavrı çok net. Acayip geriliyor. İşte şu an olduğu gibi. Çok da durmak istemiyorum. Bayağı akıl sağlığı yiyordu en son hatırladım. O yüzden şimdi şöyle yapacağım. Arabaya doğru bir koşayım. Zaten tütsüyle gene gireceğim ama. Şöyle bir hızlı şekilde şuradan bakalım. Mumu bir söndürsün. Şimdi işin kötü tarafı mumu söndürmedi. Bir de benim akıl sağlığı ne alemde? on, oo, yirmi gitmiş. Hocam şunu bir at. Şunu bir al. Bakalım mum hala söndürülmüş değil. Olmadı tütsüyü yapalım. Bu agresifliği bir geçse. Arada bir çok dengesiz oluyor ya. Ruh hastası oluyor. Abi baksana her yerde geziyor ya.
Şöyle bir gezelim iyice. Kapıyı kapattı. Tamam. Şimdi bir daha fazla da sıkıntı yaşatmaya gerek yok. Fazla zorlamayalım şansımızı. Hala mum yanıyor ama değil mi? Tütsü kullanarak parabolik parabolü de alalım. Ben bundan pek anlamıyorum. Allah var, hiç kullanmıyorum. Dediğim gibi genelde paldır küldür girer paldır küldür çıkarım ben. Çok öyle şeye bakmam. Hep bir. Böyle inceden bir uğultu sesi geliyor ama onun sesi mi yoksa ya bir taneyi yap... Aa yok. Lan. Mumu yapmışız, parabolüyü yapamamışız. Aa. Şimdi ayıktım öyle. Neyse gidelim ya, tamam yeter ya. Onu da yapmaya verelim. Zaten çok bir şey vermiyor. on dolar yirmi dolar falan veriyor. Seçtik değil mi? Aynen. Hadi bakalım Raiju. Seni seçtim Raiju.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Tamamdır.